Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün sizlerle birlikte Crypto Mining Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani 5. bölümüyle sizlerle sevgili dostlar, isterseniz laf fazla oyunumuza geçelim. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümde iki tane parça sistem teslim etmiştik. Bakalım bu bölümde bizi ne gibi bölümler bekliyor. Bir de bu oyunun bir ara şeyini oynamak istiyorum, Creative bölümünü. Orada en iyi sistemi çekmeyi deneyelim, bakalım nasıl bir şey olacak, video olacak. Ben bir bölüm aldım, bir görev almıştım video arasında. O da şeydi, 1000 dolarlıktı. Sonra 1000 dolara yetmedi malzemeler. Kasası falan filandır arttı. Yani alamadık o paraya. Sonra bu malzemeler burada kaldı. Görevi iptal ettim ama görev iptal ettiğimde hiçbir şekilde bunları kabul etmedi. Hatta oyunu kaydetmeden çıktığımda bile bu malzemeler kalmıştı. Bunlar buklu bir şekilde kaldı. Ben bunları şu anda kullanmayacağım çünkü malzemeler düşük. Adamın sistemine göre, isteğine göre almıştık. Eğer bunu isteyen biri çıkarsa yine bunu veririz. Ama şu anlık bunlar burada fazlalık kalacak mecburen. Şimdi görevlere bir bakalım. Görevler yine abartılı bir şekilde çıkmış. Şu an en düşük 1300 dolarlık var. Şunu alalım o zaman, 1300 dolarlığı. Hemen hesap makineme 1300 dolar yazıyorum. Siparişi kabul edelim. Şimdi hemencik mağazaya gidelim. 1300 dolarlık bir bilgisayar istiyor. 25 kazım gücü, yani 25 MHz'lik bir ekran kartı. Intel'in i3'ün herhangi bir işlemcisi, 16 GB RAM ve 1024 SSD. Bu paraya yetmeyecek gibi geliyor bana ama deneyelim. O zaman ilk önce bir temel olanları bir toplayalım. Mesela bir power'dan başlayalım. Buna bir 99 dolar verelim. Sonra anakartımızın en düşüğü 199 olandı. Ondan bir alalım. Daha sonra RAM istemiş. RAM'imizi 16 istemiş. 8 8 16 yapacağız. Şu an en düşük ucuz 60 dolarlıklar var galiba. Aynen. 60 60 120 dolar vereceğiz buna. Kaldı 882 dolarımız. Daha sonra i3'ün herhangi bir işlemcisi. 3'ten bir tane mi vardı? 810, 810 aynen. Yok, iki tane varmış. 117, 168, 117'li alıyorum. Kaldı 765 dolarımız. Sadece ekran kartıyla kasa kaldı. Kasamızı da alalım 150 dolara.
Şimdi sadece ekran kartı kaldı. Bana verdiği 18'lik vardı. 18 18 yapsak aslında öyle de olabilir. Daha uyguna geliyorsa şöyle nerede? Ben direkt 18'liği alayım, hatta kendi ekran kartımı vereyim. Şurada nerede? Şunu. Toplam kaça geliyor normalde bunun şeyi 25'te? Giren bana girmesin de. 335 dolar. Giren bana girmiş oluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından elimdeki malzemeyi aslında satabilirim. Ya da kalsın ya. 335 dolara bunu vermek mi yoksa 235 dolara bunu almak mı? Bence bunu alıp onların ikisini aynı anda adama vermek daha mı mantıklı? Şimdi onun da değeri 235 dolar. Bunun da değeri 235 dolar. Pahalıya geliyor. Satabilirsem dur be, satayım bir. 235 dolar. Kaça gider o? Hiç kullanmadım. 223. Hatta ben bunları satayım abi. Bunları ben alıcı beklemek yerine elimden çıkarmak daha mantıklı olur şöyle. Adamın sistemi gelmiş. Sadece ekran kartı kalmıştı. Direkt yukarıdaki 23'lük olanı alalım. Yok. 26'lık olanı alalım. Tamam, adamın sistemini toplayalım. 281 dolar da bize kalan oluyor. Gidelim teslim edelim. Şimdi en azından iki ekran kartı yapacağımıza öyle 400 dolardı. Böyle 300 dolar. Böyle daha mantıklı bence. Bu kimin lan? Abi ne oluyor artık, korkuyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu nereden geldi? Lan <laughs> abi ne oluyor? Aha. Allah Allah. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Oyun kafayı yedi galiba şu an. Bu nereden geldi? Ve her şey niye bu kadar full? Yuh. Abi bir şey diyeceğim. Bu nereden geldi ya? Bir şey diyeyim mi? Ben bunu kazım yapabiliyor muyum? Yok artık. Yok artık. Lan bu nereden <laughs> geldi? Aa. La kaza aldım. Kasa aldım. Kasa geldi. Bir saniye, bir tane daha satın alacağım. Yine dolu geliyormuş var ya, efsane olur. Dur bakayım. Çünkü o adamın kendi kasasını yollamam lazım. O içi dolu geldi kasa. Aldığım kasa nasıl içi dolu geldi? Lan ne oluyor? <laughs> Abi oyun kafayı yedi. Aa bir saniye, bir saniye. Şu an çıldırıyorum. Şu an çıldırıyorum, bir saniye.
Aa! Aa! Abi oyun kafayı yedi. Heh. Lan ilk defa sonunda boş geldi lan. Ne oluyor? 64. <laughs> Oy. Oy, bunun ekran kartı çok iyi. Lan yok artık, kafayı yedi. Tam iki tane bilgisayar yararımız oldu. İki tane bilgisayar bedavaya geldi. Yani çok garip bir başlangıç oldu ama ne bileyim. Böyle, asıl bu oyunda olacaksa böyle bug'lar olması lazım. Zengin olduk kısa yoldan. Bir şey diyeyim mi? Ben o ekran kartlarını kullanırım. O sistemi kullanırım ben. Kendime şimdi bir ring çekerim ben onunla. Şunu bir adama teslim edelim. Şunu bir saniye. Ya SSD'si nerede bunun? Bu kaçlık SSD istemişti? Ha, ben bunu almadım ki. Tamam, 1024'e bunu da ekleyelim. 200'de bundan çıktık. Vay be arkadaş. Yani şu an gerçekten şaşkınım. Bir şey diyemiyorum yani. İki tane bilgisayar nasıl beleşe geldi? 150 dolara içi dolu hazır sistem. Arkadaşlar sizin şansınıza da gelmiş olabilir. Ve şu an <laughs> ben bunları satmasam aslında böyle bir şey yapsam mükemmel. Al 12 dolar kazanmışız mesela. Şu zamanı hızlandırayım. Şu adamın da sistemini teslim edeyim. Çok iyi. Yani şimdi kendime ring toplayacağım. Kendime alacağım bir tane de. Şaşırtıcı. 120 watt buna, 140 watt buna, tamam şey yeter. Ama kendime en pahalısından toplamayı istiyorum ya ben. Görevi düşürürüz bir şekilde. Göreve menüye çık gir çık gir yapa yapa yine ucuzundan buluruz. Ben kendime bence bir ring toplayayım artık. Zaten eksik fazla malzemem yok. Sağ olsun oyun karşıladı. Sevgili oyun yapımcısı bizi düşünüyor arkadaşlar.
Şimdi bunlar çalışıyor bir de. İşin garip tarafı, ben bunları çalıştırmadığım halde bunlar kendi kendine çalışıp da geldi. Bu ekran kartları dünden razı. Şimdi şuraya bağla. Şunu da ver. Şuraya bağla. Oraya değil, sola. Bir sola. Tamam. Şu power'ı sök. 560. Keşke doluluğu gelseydi. Şunu çıkar. Bu işlemcileri satacağım çünkü. Şunu da ver. Ne diyor? CPU swing. Boş ver onu. Çıkar şunu. Bir şey mi bağlı üstünde? Ha, RAM'i var. Çıktı mı? Çıkmadı. Çıkar. Çıktı. Tamam. Bunu koy. Şimdi bunu satalım mı? Yok, satmayalım. Bu kalsın böyle. Çünkü adamlar sistem istediğimi vermeye gerek yok. Buradan direkt hallederiz. Bedavaya gelir. RAM'i şöyle bir takalım. 2 az olacak ama en azından beleş. İleride ben bunu yükseltirim. Bu da dursun şurada yanında. Nereye gitti? İçine takma, şuraya koy. İçine takma, şuraya koy. Bu 1024. Bu bana lazım. i5. Bu üstündeki bu kaçtı? i5, i5. Tamam, i5 kullanalım bir süreliğine. Şunu da şöyle koyalım. Bunlar lazım olur. Bir daha sisteme para vermeye gerek yok. Power'ı da sök. Koy buraya. Çok iyi ya. Ama biraz da saçma tabii. 4-2 gider mi? Gitti. Çok iyi. Aynen öyle. Başka? Bir 4 daha var bunun üstünde. Sağ olsun. Sistem cidden hazıra geldi. Taktı mı? Takmadı galiba. Taktı mı? Takmış. Şu tak. Tamam, anakart da beleşe geldi. Bu da çok güzel. Şuraya koyalım. Abi bu bug'lar çok garip. Yani bu oyunun gerçekten daha da fazla güncelleme alması lazım. Ama oyun güzel. Oyun güzel abi. Başarılar. İki tane bedavadan yani ekran kartı almak da ayrı bir güzel oldu. Sağ olsun oyun hediye etti.
Şimdi odanı düzenle diyor sağdan. O görevi bir yapmaya çalışayım bakayım. Param yetiyorsa bir de odaya bir tane şey yapalım. Düzenleyelim. Bu çalışıyor. Bundan mining yapalım artık. İkili olan şu mu? Aynen, bunu bir çalıştırıp para kazanmaya başlayalım artık kendi çapımızda. Şimdi şuna bir gireyim. Bir saniye, nereye gittim? Şimdi tavanı değiştireceğim. Tavan yer uyumlu olsun. Bağladım buna. Tamam, kazandığımız hani görev yaptığımız için 100 dolar bonus verdi. Sağdaki görevlerin hepsini bitirdim. Şimdi normal kendi kafamıza göre takılmamız lazım. Bir tane daha sipariş yetiştirebilir miyiz acaba bu kısa sürenin içine, yoksa burada bitirsek mi diye düşünüyorum. Hatta görev yokken bence hiç uğraşmadan bitirelim. Bölüm aşırı güzel oldu. Yani hediye malzemeler benim için çok işime yaradı. O zaman diyeyim ki arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay sevgili dostlar.